Karşınızda Mafya serisi. Hayal meyal hatırlardım. Babam oynardı, ben izlerdim. Oyunu sonra gel oğlum biraz da sen oyna falan derdi. Anca böyle hatırlardım hayal meyal. Yürürdüm öylece yani. Sıkardım sağa sola falan filan, anca öyle yani. Hani oyunu bitireyim, şu hikayeleri bir göz atayım falan filan. Çevresel etkileşimleri geçeyim falan böyle. NPC'lere vuruyordum, kaçıyordum falan da yani. Arabalara bin, W tuşuna bastım yani. O zaman çocuğuz tabii ki. Tabii ki bazı görevlerde aklımda kalmıştır çocukken. Sadece mantığını bilmiyorduk. Çocuğuz sonuçta. Ta ki Mafia Remaster veya Remake adı altında 3 tane oyunu cilalanmış bir şekilde çıkıp biz oyunculara sunmuştu. Ben de bir ara Steam dolara dönmeden önce Mafia Trilogy 123 TL'ye almıştım. O zamanlar 123 TL'ye 3 oyunu almak gerçekten güzeldi. Bak o zamanlar diyebiliyorum hatta. O zamanlar Steam çünkü TL'ydi. Şimdi tabii ki dolara düşünce artık 123 TL bile oyunları görmez olduk. Ve tabii ki diğer oyunları inceledim ve oyunları bitirdikten sonra da Mafia serisini de aklıma gelip tekrardan oynayayım demiştim. Ta ki bu videoya kadar. Hepiniz Mafia incelemesine hoş geldiniz. Gelin bu seriyi bir konuşalım. Tabii ki ilk seriyi konuşacağız. Birinci oyununu yani. Sonra diğer iki ve üçüncü oyunları da ayrı bir şekilde video yapmak istiyorum. Maksat içerik çıksın. Çünkü az <laughs> etkileşim alan bir kanalız. O yüzden tabii ki de ikinci ve üçüncü oyunda ayrı bir şekilde videosunu yapacağım. Şu an sadece birinci oyununa odaklanacağım. Mafia Definitive Edition'a. Tabii ki bir gelenektir. Abone olarak, like atarak ve videomu da desteklerseniz çok mutlu olurum. Video hakkında düşünceniz de varsa yorumlar kısmında yazmayı da ihmal etmeyiniz. Mafia Definitive Edition'ın incelemesine geçelim. Oyunu çok anlatmayacağım sizlere. Zaten birçok YouTuber'lardan izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Sonuçta 2020'de çıkış yapan bir oyun. İlla ki izlemişsinizdir yani 4 sene içerisinde. Ben de sizlere ben oynadığım kadarıyla madde madde iyi yanlarını, kötü yanlarını sizlere güzel bir şekilde sunmak istiyorum. Gelin oyunun ilk başına gidelim, yani hikayemize. Oyunun hikayesini ele alalım. Hikayemiz şu şekilde aslında. Spoiler olmaksızın tabii ki bu videoda herhangi bir şekilde hikaye spoilerı yoktur. Sadece mantığını anlatacağım. Bir Sicilya kökenli Amerikalı taksi şoförü olan abimiz olan Tommy Angelo'nun mafya grubuna alan Salieri ve ailesinin katılımını anlatır. Mafya olmanın bedelini, yükselişini ve düşüşünü biz oyunculara sunar. Konu bu aslında. Hikaye ve sunumu, görev tasarımı ve mafya teması çok uygun olmuş. Bu da bu oyunu çok başarılı yapıyor. Baskın yap, takip et, çatış, olayları gir. Tamamen bu Tommy abimizi gerçekten onun gözüyle nasıl mafya olmuş, yükselişini ve düşüşünü biz oyunculara çok güzel bir şekilde lanse eder. Hikayemiz bu şekilde. Grafik, animasyon, karakterler ve sinematikler nasıl peki bu oyunda? Ben bu oyuna girdiğimde dedim ki ultra grafiklerde bir açayım dedim. Normalde benim sistemim orta segmentte bir bilgisayar. İlk başta zaten bir saat kadarıyla düşükte oynadım. Oyunun optimizasyonu falan test ettim. Gerçekten başarılı bir optimizasyonu var. En azından 1650 ekran kartım var benim, 4 GB. Her türlü 1080p yayın da yapıyordum o sırada Twitch'te. Sizler de gelebilirsiniz. Gameplay'lerini yapıyorum. Bilginize onu da dipnot olarak düşeyim. Grafikler gerçekten çok başarılıydı. Sonunda da 2-3 ve saat içerisinde 2-3 saat geçtikten sonra ultra grafikler aldım ve gayet çok güzel bir şekilde, akıcı bir şekilde oynayabildim. Herhangi bir şekilde optimizasyon bozukluğu yoktu. Yüz patlamaları yoktu, çizilmeler yoktu, yırtılmalar yoktu. Gayet bu konuda gerçekten başarılıydı grafikler. Özellikle gece atmosferi, gündüz atmosferi, karakterin ceketinin üstüne düşen yağmur damlası olsun, dokusu olsun harikaydı yani, muazzamdı. Müzikleri ve şehir de güzeldi gerçekten. 1930'larda geçiyor zaten oyun atmosferinde. Biz oyunculara gerçekten çok iyi yansıtıyordu bu konuda. Karakteri de harikaydı aslında, onu da söylemekte fayda var. Akılda kalıcı yanları da vardı tabii ki. Başta ana karakteri olan tabii ki güzel yazılmıştı. Tom Angelo olmak üzere yan karakterler Paolo ve Sam ve Salieri ve patronumuz Sara adında bir karımız var zaten oyunda. Bu tarz güzel karakterleri de değinmişler yan karakter olarak da. Çok güzel yazılmışlar. Zaten bir film edasıyla bizlere bu karakterleri çok güzel bir şekilde yansıtıyor Mafia Definitive Edition. Yüz animasyonları çok güzeldi. Mimikleri, tiplemeleri güzeldi. Başarılı buldum açıkçası. Sinematik anlatımı şaheserdi. Bayağı iyiydi. Zaten sinematik anlatımı başarılı olduğu için bu oyunu film gibi diyorum. O yüzden her türlü benden tam not aldı. Bu da tabii ki bu oyunu bu şekilde bize sundukları için de çok başarılı olduğunu da söylemekte fayda var. Gelelim oynanışa. Oynanışı açıkçası çok ahım şahım bir oynanışı yok. Ben çok dengeli buldum. Zaten sonuçta çizgisel bir oyun olduğu için Mafia Definitive Edition. O yüzden siper al, doğru zamanda doğru anda vur olayı olmuş. Hani siper alıyorsunuz, doğru zamanda vuruyorsunuz. Çok fazla piklemeyin yani, yürüyerek ateş etmeyin. Tamamen sipere doğru girin, oradan ateş edin hesabı. Zaten mafyalarda da olay da bu değil mi? Hani pusuyorsunuz, vuruyorsunuz falan böyle. İşte silah alıyorsunuz, aksiyona giriyorsunuz. Hani siper al vur hesabı olmuş zaten mafyada da. Bu da çok güzel bir şekilde bizlere yansıtmışlar sonuçta. Temaya uygun bir şekilde oynanış düzenlemişler. O yüzden bu oyunda ben çok sevdim yani bu oynanış sistemini. Tabii ki yani oynanışta bizlere ne lazım? Silahlar lazım. 10 adet silah çeşidimiz var. Çakı ve beyzbol sopasını saymazsak 8 adet ateş edilebilir silahlarımız bulunuyor. Altı patlar ve Tommy Gun'ı çok fazla kullanıyorsunuz bu arada oyun içinde, onu söyleyeyim. Yani birçok NPC'lerle kapıştığımız zaman Tommy Gun ve altı patlar çok ön planda oluyor. Zaten Tommy Gun biliyorsunuz yani 1930'larda çok kullanılan bir silahtı. Aynı zamanda altı patlar da öyle. Yani temasına uygun çok güzel silahları yapması gerçekten hani biz oyuncuları çok iyi yansıtıyor. Ya gerçekten çok iyi ya oyun. Yani bu tarz olayını çok iyi yapıyor. Özellikle silahlandırma kısmında da başarılı buldum. Yani o yüzden silah kullanım konusunda da harika diyebilirim. Bu arada her göreve farklı silah ve arabayla gidebiliyorsunuz. Onu da söylemekte fayda var. Bir sürü çeşit araba çeşidi var. İşte silahları zaten saydım, 10 adet çeşidimiz var. Bu konuda da biz oyuncuları çok özgür bırakıyor. Vuruş hissi çok harika bu arada. Yapay zekanın tepkileri muazzamdı. Onu çok övmem gerek sizlere. Özellikle sıktığımız zaman ayaklarına, bacaklarına çok güzel tepki verebiliyor. İşte molotof atıyorlar mesela. Tam molotof attığı zaman adamı vurursa kendi molotofuyla yanıyor işte yere düşüp. Güzel bir animasyonla falan yanıyor yani. Yapay zeka ile bayağı bir özen gösterdiklerini görüyorum Mafia Definitive Edition'da. Bilmiyorum yani, benim çok hoşuma gitti. Zaten sizler de oynarsanız demek istediğimi anlarsınız diye düşünüyorum. Görev tasarımı çok iyiydi. Zaten mafya temalı bir oyun olunca görev tasarımı iyi olmaması, yani iyi olmaması kötü olurdu. O yüzden çok iyi yapmışlar. Tabii ki hani bu oyunda bu olayları da çok iyi başarmış. Malikane soygunu olsun, banka soygunu olsun, işte içki sevkiyatı falan olsun, birçok örneğini sizlere söyledim. Ve oynadıkça daha da çok favori görevlenebileceğinizi söylüyorum. Görev tasarımı çok iyiydi. Özellikle mafya temalı bir oyun olunca görev tasarımının kötü olmasını istemeyiz tabii ki. İyi olmasını bekleriz. Bu oyunda bunu çok iyi becermiş. Özellikle malikane soygunu ve banka soygunu olsun, içki sevkiyatı falan olsun, işte birçok örneği olsun, araba yarışı falan olsun. 3. denemede geçtim bu arada onu. İşte bu tarz olaylar olsun. Bu görevler gerçekten tasarımsal olarak mafya temasına da uygun olduğu için de beni ekstra içinde çekti. Güzel de oldu ya ve başarılı buluyorum kesinlikle. Görev tasarımı 10 numaraydı oyunda. Oynanış bu şekildeydi. Bol aksiyona gir, işte chapter chapter ilerle oyunu falan olmuş yani. O yüzden eskiye sadık kalınmış yanları da var tabii ki. Genel olarak bu şekildeydi Mafia Definitive Edition. Çok fazla dillendirmek istemedim, uzatmak istemedim cümlelerimi. Sadece seçici bir şekilde dikkat çekilen yerleri size söylemek istedim.
Bu arada tabii ki oyunda olumsuz yanları da söylemekte fayda var. Sadece iki tane bir yer gördüm. Oyunda inanılmaz bug'lar var. Oyunun başında bir yer var mesela. Arabayı vurmamızı istiyor beyzbol sopasıyla. Sabote etmemizi istiyor. Morello'nun adamları diye bir olay var, bir görev var. Onun arabasına vurduğumuz anda bug'la karşılaşıyoruz ve görev maalesef ilerlemiyor ve yarıda kalıyor. Aynı zamanda oyundaki bug'lardan bir tanesi de binanın içine girdim. Bas lan bas bas yürü. Ne? <laughs> Zıplarken öyle bir yer vardı. Hatta bunu yayında birlikte tepki verdik kardeşlerimizle birlikte. Bu yani bug kırıcıları var işte. Oynanışta ufak tefek bir sıkıntılar vardı. Bu yani ama çok böyle oyun kırıcı yanları yoktu. Bunu söylemekte fayda var. O yüzden ben kesinlikle Mafia Definitive Edition'ı oynamanızı tavsiye ediyorum. Zaten Epic hala TL'de olmasına rağmen Epic'ten almanızı daha çok tavsiye ederim. Güzel indirim videolarında falan paylaştım sizlere. Önermiştim zaten oyunu. Umarım almışsınızdır. Almadıysanız birçok indirim videoları yapıyorum ben zaten. Epic'ten de videomu da görüp de alabilirsiniz. Mafia Trilogy'yi. Özellikle 3 seriyi birden aldım. Çünkü ben triloji aldım. Zaten ilk seriyi sizlere şu an incelemiş oldum. Her neyse, lafı fazla gevelendirmeyeyim. O yüzden sizlere buradan veda etmek istiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz de tabii ki like atarak, abone olarak da destek ederseniz sevinirim. Video hakkında da düşünceleriniz de varsa yorumlar kısmında yazmayı ihmal etmeyiniz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bay bay. Oyunda kalın.